Golvar sunar.
Gol var. Gol Var'ın sunduğu Dört Köşe Futbol'dan herkese selamlar, sevgiler. Tabii ki biraz moralimiz bozuk, dikkatimiz dağınık. İlk yarıyı 2-1 yenik kapadık. Gerçekten enteresan bir ilk yarı oldu. Bir kere bu devre arası yayınında bol bol sizin görüşlerinizi duymak istiyorum. Yorumlarınızı okuyacağım, sorularınızı cevaplayacağım. Ama biraz akışı siz yönetin istiyorum. Tabii ki Galatasaray'ın sahaya çıkan 11'inin bazı defoları vardı. İyi yönleri de vardı ama bazı defoları da vardı. Bu defoları açıkçası bugün ilk yarıda gördük. Yani neydi arkadaşlar o defolar? Kalite anlamında çok yetenekli bir kadrodan bahsediyoruz. Ama ne yazık ki nedir Galatasaray'da mesela Zaniolo'nun sıkıntısı? Zaniolo çok hazır değil. Özellikle de zaten en hazır halinde bile açıkçası Zaniolo defansa fazla destek veren bir oyuncu değil. Şimdi defansa derken aynı zamanda hücum presten de bahsediyorum. Galatasaray'da hücum pres çok kritik arkadaşlar. Çünkü hücum pres yaptığınız zaman atak sürekliliği sağlıyorsunuz. Sürekli Galatasaray yeniden atak tazeliyor. İşte burada Zaniolo'nun destek veremediği bir bana kalırsa hücum presi var. Bu da Galatasaray'ın atak sürekliliğini engelliyor ve Galatasaray geri koşmak zorunda kalıyor. Bu Galatasaray'daki bir problem. İkinci bir problem Mitso gibi gözüküyor arkadaşlar. Bugün Mitso ilk yarıda, özellikle ilk yarının ilk yarısında kaptırdığı çok kritik toplarla takımı bolca geri koşturdu. Açıkçası orta saha Mitso Torreira ikilisi güven vermedi. Yani burada Kaan'a çok üzülüyorum. Neden çok üzülüyorum? Kaan ikinci kez ilk 11'de forma şansı buluyor. Ama hatırlayacaksınız ilk oynadığı maçta ilk 11'de Berkan oynamıştı. Berkan Oliveira oynamıştı. Bu maçta da Mitso Torreira oynuyor. Yani şu Kaan bir türlü önünde Oliveira, Torreira ile oynayamadı. Neden bunu söylüyorum? Mitso ve Torreira hem alanları paylaşma konusunda hem de hücum defans dengesinde ciddi problemler yaşıyor gibi gözüküyor. Bugün bir kez daha defansta hatalar yaptı ama çok fazla sırıtmayan bir Boey var ama hücumda hep yanlış tercih yapıyor. Kazımcan'sa tekniğiyle dikkat çekti. Bilmiyorum katılacak mısınız? Özellikle de el sebebiyle iptal edilen Galatasaray'ın bu arada 2 golü iptal edildi arkadaşlar. Yani Galatasaray 3 gol attı, 1 sayıldı. Enteresan. Tabii ki bu ikinci iptal edilen golde bir türlü ben eli göremedim. Onu söyleyeyim. Ama herhalde el uydurmamışlardır diye ümit ediyorum. 2 golümüz iptal edildi. Bir golümüz offside'dan, açıkçası offside çizgisini anlayamadım. Bir mikrosaniye durdu herhalde. Bir saniye bile durmadı ekranda. Yani ilk golümüz offside'dan iptal edilen golü offside mi değil mi kesin bir şey söyleyemiyorum. El sebebiyle iptal edilen gol el mi kesin bir şey söyleyemiyorum. Şunu da söyleyeyim. Bir penaltımız var. Bana göre %100 penaltımız verilmedi arkadaşlar. Yani daha ne yapılması gerekiyor Galatasaray'a penaltı çalınması için? Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Yani ligde penaltı çalınmayan bir Galatasaray var. Rakiplerine kırmızı kart çıkmayan bir Galatasaray var. Bugün yine penaltımız verilmedi. Kol açık, top kola geliyor. Topla kontrol ediyor, önüne indiriyor topu ve oynuyor. Yani daha nasıl bir penaltı verilebilir Galatasaray'a? Ben anlamadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun dışında da bu kritik hakem kararları, 2 golümüz iptal edildi. Bir golümüz bir penaltımız verilmedi. Bu kritik hakem kararları dışında da açıkçası Galatasaray tarafındaki, Galatasaray'ın kalesinin tarafındaki yan hakemin çok enteresan kararlar aldığını söylemek zorundayım. Bu kararlar Galatasaray'ın yediği gol offside mı değil mi bilemiyoruz. Korner pozisyonunda devam ettirdiği bir pozisyon var. Top çıktı mı çıkmadı mı emin değiliz. Ters tarafta taça çıkan bir pozisyon var. Emin değiliz. Offside'da devam ettirdiği Muslera'nın kurtardığı bir pozisyon var. Bence offside, emin değiliz. Yani çok kötü bir yayıncılık var. Bize hiç açı göstermiyorlar. Bizim kalenin tarafındaki yan hakem Galatasaray'ın aleyhine bütün pozisyonlara devam diyor. Yani eğer bunların hepsinde haklıysa helal olsun. Plaket verilsin bu yan hakeme. Avrupa'daki bütün maçlara bu yan hakemimizi gönderelim. Ama ya da ciddi şekilde doğranıyor. Hem orta hakem tarafından hem de yan hakem tarafından. Ben çok açık söyleyeyim. Galatasaray'ın yediği golde mutlaka, ikinci golde mutlaka çalınması gereken bir çift vuruş var. Top Kaan Ayhan'ın suratına kadar kaldırıyor ayağını Serdar. Top burada. Buraya kadar kaldırıyor. Yani bir hakem katliamı var bugün. Fakat tabii ki bundan önce biz Fenerbahçe değiliz biliyorsunuz. Biz kendi takımımızı yorumlamak zorundayız her zaman. İlk önce hatayı kendimizde aramamız lazım. Bugün Ben Galatasaray'ın ilk 11'inde özellikle Mitsu Torreira uyumunda bir problem görüyorum. Ayrıca da Zaniolo'da bir problem görüyorum. Benim kanaatim mutlaka ama mutlaka Zaniolo'nun 50-55 gibi bir 10 dakika belki daha sahada durabilir ama Zaniolo'nun çıkması gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında da yine Mertens'in yorgunluk durumuna göre çıkıp oraya da Yunus ve Rashica gibi takviyelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca bu maçta Barış Alper Yılmaz ve Gomis gibi isimlerin de yine gelebileceğini düşünüyorum ama şunu da söyleyeyim, hakkını yemeyeyim. 3 maçtır Icardi'yi eleştiriyorum. Bu maçta sahaya döndü. İlk başta, yani ilk andan beri hissettirdi onu. Bugün istekli, bugün hareketli, bugün bir şeyler yapıyor. Ama bu sefer de gol kaçırıyor. Yani bir direğe vurduğu top var. %100 gol atması gereken. 2 tane vurduğu kafa var. Birincisi zor ama ikinciyi atabilir Icardi. Yani 3 tane pozisyon yakaladı ama golü yok. O da şaşırtıcı ama en azından önümüzdeki maçlar için Icardi'nin sahaya döndüğünü tırnak içinde söyleyebiliriz. Kaan Ayhan çok güzel uzun paslar atıyor. Ayağıyla müthiş oyun kuruyor. Bir de gitti gol attı. Ama tabii defansta Nelson kadar güven veriyor mu? Vermiyor. Ama zaten defansif olarak da Nelson kadar olabilse bence Kaan Ayhan bu özellikleriyle hani Real Madrid'leri, Barcelona'ları zorlar, öyle söyleyeyim. Ayağı düzgün bir stoper, golcü sezisi olan bir stoper. Yani gene gitti top onu buldu, golünü attı. Önemli bir başarı. Bu kadar az süre bulup gol atmak. Ama tabii ki bir defansif anlamda Nelson güveni de vermiyor. Tabii ki zaman içerisinde önündeki orta saha ve Abdülkerim'le uyumu arttıkça belki de daha da iyi bir Kaan göreceğiz. Benim ilk yarıdaki değerlendirmelerim bu. Tabii ki bir parantezde Emre Belözoğlu'yu açalım. Bu programda defalarca Emre Belözoğlu'nun önemli bir teknik direktör olabileceğini söylemiştim. Altyapısının, yabancı dil bilgisinin, futbolculuk kariyerinin, oyun zekasının bir teknik adam olmak için gereken özelliklerin çoğuna sahip olduğunu söylemiştim. Ama düzeltiyorum kendimi. Hatayı kabul etmek önemli bir şeydir. Hata yapmışım. Çünkü kendisini kontrol edemeyen bir adam teknik direktör olamaz. Olur ama başarılı olamaz arkadaşlar.
O açıdan ben bugün takımı 2-1 öndeyken Galatasaray karşısında bir taç kararına kızıp önce sarı kart gören, sonra kendini tutamayıp hakaretlerini büyük ihtimalle sürdürüp direkt kırmızı gören, çünkü Emre Belözoğlu ikinci sarı kartı görmedi, direkt kırmızı gördü. Bu kadar kendini kontrol etmekten aciz bir futbol adamının ben uzun süreli başarılı bir teknik direktörlük kariyeri elde edebileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. O hatamı da düzeltmiş olayım. Şimdi sizden bir ricam var. Bakıyorum like'ımız çok az. 100'ün üzerinde izleyicimiz var. Like'ımız sadece 30. Lütfen arkadaşlar, bu programdan bizim tek beklentimiz neredeyse like. Yani biz bu işi like için yapıyoruz. Lütfen like'layın. Sizden rica ediyorum. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone sayımız artsın. Şöyle bir 10.000'i görelim artık. Yani 6.000'de takıldık kaldık. Artık 7, 8, 9, 10 bir o istatistiklerimizi arttıralım. Sizden rica ediyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum desteğiniz için. Peki ikinci yarı ne olur? İkinci yarı hakem bu yönetimle devam ederse arkadaşlar Galatasaray zorlanır. Onu söyleyeyim. Yani Galatasaray biraz hakemi de aşmak zorunda bu maçta. Ama inşallah ben inanıyorum ki erken bulunacak bir gol ve Okan Hoca'nın güzel müdahaleleriyle bu maçı Galatasaray döndürecek. Şimdi tabii ki program çok kısa. Hemen ikinci yarı başlayacak. Ama şöyle birkaç yorum okuyalım arkadaşlar. Rezalet 3-2 olmalı maç. Merkez Hakem Komitesi iş başında. Hakem sanki Begenç Meredov. Ben Lale Orta'nın ve Hugh Dallas'ın açıklamalarından etkilenmedim. Onlar itiraf etti ama biz aynı tas aynı hamam devam edeceğiz tarzı bir maç yönetiyor. Hasan abi demiş ki ilk yarıları heba etmek geleneksel oldu. Vallahi ikinci yarı düzeltelim de Eren Galatasaray 12 kişiye karşı demiş hakemin yönetimi. Spiker X, Lale Orta'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde hakemleri var. Fener Fener diye bağırır. Katılmıyorum Spiker X. Çiftlik Ali'ye ait, Ali Baba'ya ait. Lale ise onun bir çalışanı. O yüzden ona katılmıyorum. Öcal abinin ben dünkü programda da belirttim Ali. Dün hakem komitesi Lale Orta konusunda söylediği şeylerin bir cümlesine değil, kelimesine değil, harfine katılmıyorum. Yani tamamen bambaşka fikirleri savunuyorum ama Öcal abiye saygı duyuyorum. O bir gün konuşuyor, ben her gün buradayım arkadaşlar. Herkesin fikri kendine diyelim. Şimdi söyleyecek laf bulamıyorum. 4-2 bir maç verin şu hakemlere, gerçekten yeter yeter demiş.
Saçma bir maç oluyor diyor Kürşat. Rashica ve Oliveira girmeli demiş Ahmet. Bence girecekler. Nasıl penaltı değil anlamıyorum. Bunu herhalde bir tek bizim hakem anladı. Maçı yöneten hakem Kadir anladı. Yani mümkün değil açıklamak Çağlar. Bana hiçbir Allah'ın kulu bu ligin Ali Koç'a, Fener'e satılmadığını anlatamaz. Ya kördür ya yardakçı. Ligi veremediler ama galiba kupayı verecekler Ali. Defalarca gösterdiler Yıldıray. Mertens'in golündeki eli ben görmedim. Ama vardır herhalde. Tabii ki Emre'nin atılması avantajımıza. Bir teknik direktör nasıl böyle bir acemilik yapar? Nasıl 2-1 gerideyken oyundan atılır anlamak mümkün değil. Gol kesinlikle offside değil. Mertens'in golünde elle oynama yok. Penaltımız verilmedi. Vallahi abi üçü de doğru olabilir. Yani senin söylediğin doğru olabilir. VAR odası faciası var. Ahmet şaşırdın mı? Ben şaşırmadım. 10 gol atsak 7'si VAR'dan dönecek diyor. Alıştık artık Kürşat. Penaltı pozisyonunu söyledik Mehmet Efe. Net bir penaltı. İftar yemeğini bizi doğrayarak geçiriyorlar. Bizi yiyorlar Yusufcan. İftarı Galatasaray'ı yiyerek yapıyorlar. Ama Allah kabul etmez. Onu söyleyeyim. Ali Rıza demiş ki buraya yazıyorum, bu maç Galatasaray lehine farka gider demiş. Şöyle son yorumlara göz atacağım. 3 yorum daha okuyayım. Zaten devre başlıyor arkadaşlar. Ben Kazımcan'ın kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani şu anda en azından son Adekugbe'den daha iyi gibi gözüküyor. Yusufcan okumuyorum. Problem yaratabilecek bir şey. Gerçi sansürlemişsin ama bize onu paylaşmak yakışmaz. Onu geçiyorum. Nurettin abi de sinirlenmiş. Onu da okumuyorum. Abi bunlar sizin için hukuki problemler yaratabilecek yorumlar. Sinirli olmanızı anlıyorum ama arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim lütfen küfür anlamında şey yapmayın. Ali ben inanır mısın bunu getirdim zannediyordum. Bunu halledeceğim. Çok haklısın. Bunu ben açmıştım ama kendiliğinden kapamış. Bundan sonra abone olmayanlar chat'e katılamayacaklar. Bunu iyi ki hatırlattınız. Bundan sonra dikkate alacağım. Bu yorum da son olsun.
Arkadaşlar 2-1 bitti ilk yarı ama umudumuz aynen devam ediyor. Galatasaray bu maçı çevirmesini bilir. İnşallah da çevirecek. 23.30'da maç biter bitmez yayın yok. 23.30'da Galatasaray Kulüp üyesi Mehmet Başar ve Galatasaray Kulüp üyesi Onur Meral'le hem bu maçı konuşacağız hem de Lale Orta'yı konuşacağız. Federasyonu konuşacağız. Kısacası merak ettiğiniz her şey 23.30'da burada olacak. Gene bu kanalda. Lütfen 23.30'daki yayını kaçırmayın. Bir de bu yayını like'lamadan çıkmayın arkadaşlar. İnşallah galibiyetle buluşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Golvar sundu.